Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa benim bağrım taş olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa benim bağrım taş olur. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Kan tükürsün adını camdan anan dudaklar, sana benim gözümle ah bakan gözler kör olsun. Kan tükürsün adını camdan anan dudaklar, sana benim gözümden ah bakan gözler kör olsun. Bakan gözler kör olsun. Bakan gözler kör olsun.
Teşekkürler.
Almanya'da engelli yakınınıza baktığınız için maaş alabileceğinizi biliyor musunuz? Bakım derecesi iki ve üstü olan engelliler tıpkı bir işverenmiş gibi kendilerine personel tutma hakkına sahiptir. Üstelik bu durumda tutulan personelin emeklilik sigortasını, işsizlik sigortasını, sağlık sigortasını ve tabii aylık iki bin iki bin beş yüz euro maaş ödemesini devlet karşılıyor. Şimdi bu konuyu soru cevap şeklinde örneklerle ayrıntılı olarak açıklayalım. Engelliler kimleri işe alamaz? Anne baba işçi olamaz. Aynı şekilde engelli annemiz veya babamızsa çocukları da görev alamazlar. Bunun dışında herhangi bir akrabanızı veya arkadaşınızı bakımınız için işe alabilirsiniz. Bakıcı personel başvurusu nasıl yapılır? Workforce and Care olarak biz başvurunuzu yapıyor, hesaplamaları ve tüm hukuki süreçleri sizin için takip ediyor ve tüm süreçlerde sizi düzenli olarak bilgilendiriyoruz. Bunun için bize vekalet vermeniz yeterli. Kaç kişiyi işe alabilirim? İşe alacağınız personel sayısını öğrenmek için öncelikle bakım saatini hesap